Bir dört ayda öyle yatmıştı.
Değil mi? Değil mi? Ya, ya. Yazık.
Ben Sayın Özçelebi'ye dönmek istiyorum. Süremiz de daralıyor. Ee, aslında şuradan başlayalım sizinle. Ee, Özgür Özel e, biraz önce söylediğim sözleri sarf etti Erdoğan'a gönderme yaparak. Bu süreçte derenin derinliğini M H P'ye ölçtürecek diyor A K P ya da Erdoğan.
Evet.
Katılıyor musunuz buna ve Bahçeli'nin İmralı'ya ben giderim çıkışını e, ne kadar samimi buluyorsunuz? E, komisyonda Cuma günü nasıl bir karar çıkar sizce?
E şimdi ben o kısımların hepsini çok samimi buluyorum. Çünkü hepsi zaten bir biçimde Sayın Bahçeli tarafından kademe kademe uygulanan, işte yani el sıkışma hikayesiyle başlayan, şimdi bir yılı geçtik, e, devam eden bir süreç. Sadece AK Parti bu sürecin kendisine uyum göstermiyor. Yani takvim konusunda bir anlaşmazlıkları var ama ulaşılacak, gidilecek yol ve e, varılacak hedef konusunda çok büyük bir farklılıkları olduğunu düşünmüyorum. Yani hem AK Parti'nin hem de e, Sayın Bahçeli'nin, M H P'nin. Burada problem, e, AK Parti'nin şöyle bir beklentisi var bence. Burada niye biz bu kadar e, bu iş sürüncemede kaldı? E, bir araya daha geçenlerde geldiler ve orada çok büyük bir olasılıkla bu konu belli bir düzeyde konuşuldu. Ama Sayın Bahçeli bunun hızını, hız katsayısını arttırmak istediğinde, yani e, şunu Sayın e, Cumhurbaşkanı'na söylemiş midir bilemem. Ben yanıma üç tane arkadaşımı da alıp gideceğimi şimdi önümüzdeki grup toplantısında söyleyeceğim, bak ona göre demiş midir bilemem. Ama kendisinin bu yöndeki hız konusunda tatmin edici bir cevap Sayın Cumhurbaşkanı'ndan gelmeyince süreci şimdi atıyorum belki Aralık'ta konuşacağımız meseleleri şimdi konuşuyoruz. Ama şöyle bir şey daha var Evren Hanım. Bu konuların ben AK Parti tarafından daha bütünleşik, daha yukarıdan bakılarak düşünüldüğünü ve bunun içinde de kendisinin bağımsız değişken olarak kontrol edemediği bir şeyin ne yaparsa yapsın bu süreci ona dayattığını düşünüyorum. O da Suriye'deki gelişmeler ve İsrail meselesi. Yani o Kuzey Suriye'yi kontrol edemiyor.
Hı hı.
Kuzey Suriye'deki gelişmeleri Amerika'dan, İsrail'den ya da işte oradaki otoriteden farklı bir biçimde halledemiyor. Abdullah Öcalan'dan
Bakın örneğin, çok özür dilerim, ee, bir toplantı, bir forum gerçekleştirildi.
evet,
P K K'nın Suriye Çatı Örgütü S D G'nin elebaşı Mazlum Abdi, Duhok'taki bu forumda çok ilginç açıklamalar yaptı. Ee, birbiriyle çelişen açıklamalar. Birinde diyor ki yaptığı açıklama, aynı açıklamanın içinde Şam yönetimi S D G'nin on Mart anlaşması Suriye'nin parçalanmasını önlemiştir.
evet.
Aynı e, konuşmanın içerisinde bir de diyor ki her bölge kendi kendini yönetmelidir. Yani orada da bir sorun var ve oradaki o sorun buradaki bu sorunu tetikler nitelikte anladığım kadarıyla.
Evet. İşte tam da bu yüzden Cumhurbaşkanı'nın o tereddütlü, ara sıra temkinli iyimserlik diye açıkladığı ama DEM heyetini kabul ettiğinde sonrasında yapılan açıklamalarda müthiş bir fikir birliği, herkes mutlu ama ne olduğunu kamuoyunun bilmediği, şeffaf olmayan bir süreç bu. Dolayısıyla oradaki gelişmeler şu anda Türkiye'nin içini çok belirlediği için alınan mesafede Sayın Bahçeli'nin yaptığı tırnak içindeki bu dayatma kaçınılmaz olarak AK Parti içinde direnilemeyecek bir noktaya gelmiş durumda. Yani Cuma günü çok büyük bir olasılıkla, ki zaten bir de şöyle bir enteresan durum var. Yani oradan niye endişe edildiğini çok anlamıyorum. Komisyondaki nitelikli çoğunluk da zaten iktidarda. DEM'i, M H P'yi ve AK Parti'yi topladığınızda otuz bir ediyor ve otuz bir de zaten nitelikli çoğunluk.
Evet. Evet.
Yani buna Cumhuriyet Halk Partisi karşı çıkmış, Yeniden Refah karşı çıkmış ya da D S P oy vermeyecekmiş. Bunların bir önemi yok. Sadece grup başkan vekillerinin gidip gitmeyeceği, ki Cumhuriyet Halk Partisi de burada bugüne kadar izlediği politika gereği oraya bir grup başkan vekili vereceğini düşünüyorum. Onun da sebebi bu komisyonda yer almaları ile ilgili ortaya koydukları gerekçe. Biz orada olursak herkesin sigortası ve güvencesi oluruz. Biz ne konuşuluyor ne bitiyor kamuoyunun oradaki adeta sigortasıyız dediği için. Şimdi komisyonda sigorta olup gidip e, İmralı'da orada sigortaya gerek yok diyemeyecek. Yani bu politikasıyla kendisini bağladı. Bu bağladığı sürecin dışına düşmesi onlar açısından şu aşamada kanımca mümkün değil. Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta e, İmralı'ya giden heyette Cumhuriyet Halk Partisi'nde görebileceğimizi düşünüyorum.
Anladım.
E, Cem Bey bir şey söyleyecek.
Buyurun, buyurun Cem Bey.
Ben, ben bir yerde şöyle farklı düşünüyorum. C H P eninde sonunda bir fikir ayrılığına düşecek, o komisyondan çıkacak o A K P.
Ha, tabii tabii tabii. Tabii.
Eninde yani şimdi hadi şimdi DEM desteğini kaybetmeyeyim işte kent uzlaşısı falan filan şeyinde.
Evet.
Hadi komisyona gireyim peki. Hadi İmralı'ya da adam vereyim gideyim ama iş esasa girildiği zaman e, DEM'in talepleri, İmralı'nın talepleri, Kandil'in talepleri her neyse onlar yasal değişiklikler, P K K'ya af olsun, anayasada düzenlemeler olsun. Orada zaten papaz olacaklar. Yani e, ters düşecek C H P oradakiler.
Ama o zaman Evet Cem Bey, o zamana da Yo yo tabii ama o zamana da görürsünüz komisyon kalmayacak.
Eninde sonunda olacak.
Yani onlar mecliste başka bir tartışma konusu olacaklar. Komisyon sadece bir geçiş süreci. O zaman bir komisyonda bu anlamda, hele anayasa değişikliği anlamında bir tartışmanın olacağını bile zannetmiyorum. Onların hepsi parlamentoya kalacak ve iki bin yirmi altının gündemi olacak diye düşünüyorum.
Anlıyorum.
Yani asıl problem biraz önce Cem Bey'in işaret ettiği, benim de bütün bunların hepsini iki yıl sonraki erken seçim için yaşıyoruz derken işaret ettiğim şey bu.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın adaylaşması ve mümkünse sonsuza kadar adaylaşması. Yani ülkeyi işte kendi deyimiyle ömrü vefa ettiği sürece yönetmesi. Ha bu
Evet, bunu kendisi dillendirdi zaten.
evet kişisel olmayabilir, yerine birini tayin anlamında olabilir. Bu da mümkün ama ben hala yani önümüzdeki seçimde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu süreçlerin hepsini Kürt sorununu çözüyoruz adı altında yaşadıklarımız da dahil, hepsini Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki yıl sonraki erken seçimde adaylaşması ve bu süreci ona göre inşa etmesiyle ilgili yaşadığımızı düşünüyorum Evren Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cem Toker ve Sayın Suat Özçelebi. Tele iki Haber'de Gerçek programına katıldığınız ve değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Başarılar.
Görüşmek üzere. Hazır arkamdan bir yayın başlamayacakken birkaç şey söylemek istiyorum sizlere sevgili Tele iki Haber izleyicileri. Öncelikle ana haberimiz niçin başlamadı? Pazartesi büyük ihtimalle başlayacak. Teknik hazırlıklara ihtiyacımız var. Size daha iyi yayın verebilmek için, gerçekleri daha sağlıklı görüntüleriyle aktarabilmek için Murat Taylan'ın işine sizlere, bizlerin sizlere saygısından dolayı tam hazır bir şekilde ana habere geçiş yapmak istiyoruz. Pazartesi itibariyle de ana haber bülteni saat on sekizde Murat Taylan